Galibiyet akşamından herkese iyi akşamlar. Bugün de Beşiktaş'la ilgili birkaç yorumda bulunacağım. Öncelikle tüm Beşiktaşlı kardeşlerimi tebrik ederim. Güzel bir maçtı. Bu galibiyete ihtiyacımız vardı. Kazanmamız gerekiyordu. Geçen hafta da kazansaydık daha iyi olurdu bizim için. Ama bir puan da iyi geçen hafta için. Şimdi önümüzde Kasımpaşa maçı var. Bu maçı da kazanmamız gerekiyor. Kasımpaşa da çok önemli bir maç. Ve birkaç oyuncu ile ilgili de bir görüş paylaşacağım. Geçen gün de söylemiştim. N'Koudou ilk 11 oyuncusu değil. Defalarca söylüyorum. Yani N'Koudou'yu ikinci yarı 60. dakikada, 65. dakikada oyuna sokacaksın. Çünkü neden? Defans oyuncusu yoruluyor. N'Koudou çok süratli, hızlı bir oyuncu. Yani o oyuna soktuktan sonra 60'tan sonra fişi çekecek bir oyuncu yani. Yani N'Koudou 90 dakikayı kaldırabilecek bir oyuncu değil. Aslında iyi bir oyuncu ama şu iki maçtır etkili olmuyor. Mesela Ziraat Türkiye Kupası maçında gayet iyiydi aslında. İkinci yarı girdikten sonra resmen gol attı, asist yaptı. Onun harici Saiss ve Ghezzal'ın da acilen takıma dönmesi gerekiyor. Bu iki oyuncu da çok etkili. Yani ihtiyacımız var. Defansta zaten sıkıntımız var. Masuaku'yu sevmediğimi zaten biliyorsunuz. Bu takımın oyuncusu değil. Yine geçen hafta da şansa böyle hani söylemiştim ya, 50 tane şut atsa anca hani bir tanesi isabet eder. Geçen haftaki asisti de öyleydi. Açtığı 20 ortadan 19'u avuta çıktı veya başka bir yere gitti. Bir tanesi isabet etti Weghorst'a. Bu maç da öyleydi mesela. Frikikten kaleye vurdu. Kalecinin önüne sekip gol oldu. Ya ben bu şeye şans olarak bakıyorum aslında. İyi oyuncu ama şu an yeterli değil. Onun harici dediğim gibi Rosier de birazcık aslında bu maç biraz daha iyiydi. Ama bilmiyorum, Şenol Güneş'in gelmesiyle onu da birazcık etkiledi açıkçası. Gerçi Rosier biraz Ghezzal'la beraber daha iyi oynuyor aslında. Ghezzal'ın dönmesiyle onu da toparlayabileceğini düşünüyorum. Aslında Rosier çok hırslı bir oyuncu. İyi de bir oyuncu. Bakalım Ghezzal döndükten sonra nasıl olacak? Ama teknik direktörden sebep ben birazcık böyle durgunlaştığını düşünüyorum. Çünkü Valerien Ismael varken böyle değildi. Ama Şenol Hoca onu birazcık daha düzenleyebileceğini düşünüyorum.
Josef bugün sahada iyiydi ama gördüğü sarı kart, yani ilk hamlede, yani ilk pozisyonda direkt sarı kart vermemesi gerekiyordu bence. Çünkü normalde 3'e kadar sınırı var. Çok sert de bir hareket değildi. Gerçi ben stat'tan izledim ama özetine bakamadım. Onun haricinde şu Kasımpaşa maçı bizim için çok önemli. Onu yenmemiz gerekiyor. Kazanırsak bizim için süper olur. Tekrar tüm Beşiktaşlı arkadaşlarımı tebrik ederim. Umarım bu sezon güzel olur. Fenerbahçe ve Galatasaray'la aramızda çok bir puan farkı yok aslında. Maç eksiğimiz de var. Gerçi yendikten sonra tamamlanıyor. Umarım lig güzel gider ve hedef her zaman şampiyonluk bizim için. Herkese iyi akşamlar diliyorum.